Merhaba. Bugün sizin için hazırladığımız bu sohbette hassas ama bir o kadar da önemli bir konuya odaklanıyoruz. Toksik ilişkileri nasıl tanırız?
Merhaba.
Elimizdeki ana referans Toksik Aşka Hayır Demek isimli kitaptaki bir bölüm başlığı. Toksik ilişkiler nasıl anlaşılır? Amacımız sadece bu sorunun kendisine bakmak değil aslında. Daha çok kaynağın bu soru üzerinden muhtemelen hangi dinamiklere işaret ettiğini ve bunun sizin için ne anlama gelebileceğini anlamanıza yardımcı olmak.
Evet.
Hadi bu konuyu biraz daha açalım bakalım.
Bu başlık toksik ilişkiler nasıl anlaşılır? Gerçekten de çok kilit bir soru aslında.
Değil mi?
Yani sadece başlığın varlığı bile bu konuda bir kafa karışıklığı ya da belki bir belirsizlik olduğunu gösteriyor olabilir.
Hı hı.
Yani genellikle daha sinsi, zamanla yıpratan dinamikler bunlar.
Evet, fark etmesi zor olanlar.
Aynen. Ve bunları fark etmek gerçekten zor olabilir. Aslında bu soruyu sormak bile belki de bir şeylerin yolunda gitmediğine dair içsel bir alarmın çaldığının ilk işareti olabilir.
O içsel alarm, evet çok önemli. Peki kaynak spesifik olarak hangi işaretlere odaklanıyor olabilir? Yani bu soruyu sorduran o yolunda gitmeyen şeyler neler olabilir acaba?
Tabii.
Kitap herhalde sadece soruyu sorup bırakmıyordur, değil mi?
Yok canım, elbette. Kaynak büyük ihtimalle somut örneklere de giriyordur. Mesela sürekli eleştiri hali buna iyi bir örnek olabilir.
Hmm.
Ama burada kastettiğim yapıcı geri bildirim değil tabii ki. Daha çok böyle kişiliğinize, zevklerinize, ne bileyim arkadaşlarınıza yönelik bitmek bilmeyen, aşağı çeken yorumlar.
Anladım.
Hani zamanla kendinizden şüphe etmenize yol açan türden eleştiriler. Kaynak muhtemelen bunun nasıl yavaş yavaş özgüveninizi erittiğine dikkat çekiyordur.
Bu çok kritik bir nokta. Yani illa bariz hakaretler olması gerekmiyor. Sürekli bir iğneleme, bir küçümseme hali de toksik bir dinamik işareti olabilir, öyle mi?
Kesinlikle. Peki, başka ne gibi böyle üstü kapalı işaretler olabilir? Mesela kontrol davranışları. Kaynak bundan bahsediyor mudur?
Kesinlikle bahsediyordur. Kontrol, yani toksikliğin en yaygın yüzlerinden biri. Ama dediğin gibi bu da her zaman açıkça şunu yapamazsın şeklinde gelmeyebilir.
Hmm. Kaynak belki de daha ince kontrol mekanizmalarına işaret ediyordur. Örneğin partnerinizin sürekli kiminle görüştüğünüzü sorgulaması.
Evet.
Sosyal çevrenizi yavaşça daraltmaya çalışması, sizi arkadaşlarınızdan veya ailenizden koruduğunu iddia ederek aslında izole etmesi gibi.
Uf, evet.
Ya da finansal kontrol, harcamalarınızı sürekli denetlemesi, size hesap sorması, bunlar hep senin iyiliğin için maskesi altında sunulabilir. İşte tehlikeli olan da bu.
Anlıyorum.
O senin iyiliğin için tuzağı. Bu durumu daha da karmaşık hale getiriyor tabii. Çünkü kişi gerçekten iyi niyetli mi yoksa manipüle mi ediyor ayrımı zorlaşıyor.
Aynen öyle.
Peki ya duygusal iniş çıkışlar? Kaynak bu konuya değiniyor mudur acaba? Hani bir gün göklere çıkarılıp ertesi gün yerin dibine sokulma durumu?
Oh, evet, bu da çok klasik bir toksik ilişki dinamiği olabilir. Kaynak bunu muhtemelen duygusal roller coaster gibi bir ifadeyle tanımlıyordur.
Hı hı, mantıklı.
Yani aşırı sevgi gösterileri, hani o love bombing dedikleri şey, onunla ani soğukluk, değersizleştirme veya öfke patlamaları arasında sürekli gidip gelmek. Bu durum kişiyi sürekli diken üstünde tutar, ne bekleyeceğini bilemez hale getirir ve partnerin onayına bağımlı hale getirebilir zamanla.
Korkunç bir şey.
Partnerin ruh haline göre kendi değerinizi ölçmeye başlarsınız. Çok yıpratıcıdır.
Tüm bunlar bir araya gelince kişinin kendi gerçekliğini sorgulaması da kaçınılmaz oluyor sanırım. Acaba ben mi abartıyorum veya sorun bende mi gibi düşünceler başlıyor.
İşte tam da bu noktada kaynak muhtemelen gaslighting kavramına da değiniyordur. Çok önemli bir konu bu.
Evet. Nedir o tam olarak?
Yani partnerinizin sizin algılarınızı, hafızanızı veya hatta akıl sağlığınızı sorgulamanıza neden olacak şekilde gerçekliği çarpıtması. Ben öyle bir şey demedim. Sen yanlış hatırlıyorsun, fazla hassassın, çok büyütüyorsun gibi cümlelerle sizi sürekli kendinizden şüpheye düşürmesi durumu.
Anladım. Çok sinsi.
Evet, bu toksike ilişkilerin en sinsi ve zarar verici biçimlerinden biri olabilir gerçekten.
Gördüğünüz gibi toksik ilişkiler nasıl anlaşılır sorusu aslında sadece bir başlangıç noktası.
Hı hı.
Kaynağın muhtemelen işaret ettiği bu gibi dinamikler, işte sürekli eleştiri, kontrol, izolasyon çabaları, duygusal tutarsızlık, gaslighting bu sorunun ardındaki potansiyel cevapları oluşturuyor aslında. Peki tüm bunların sizin için anlamı ne olabilir? Bu işaretleri fark etmek belki de ilişkinizin sağlığını yeniden değerlendirmeye ve gerekirse adımlar atma yönünde bir kapı aralayabilir.
Evet, kesinlikle. Kapanışı yaparken size üzerinde düşünebileceğiniz bir nokta bırakalım o zaman. Kaynağın işaret edebileceği bu türden dinamikleri ne kadar küçük veya belirsiz görünseler de kendi ilişkilerinizde gözlemliyor musunuz acaba?
Hmm.
Yani bu ince detayları fark etmek, ilişkinizin genel atmosferi ve sizin kişisel refahınız hakkında size ne söylüyor olabilir? Bu farkındalık, gelecekteki sınırlarınızı çizmenizde nasıl bir rol oynayabilir? Üzerine biraz kafa yormaya değer diye düşünüyorum.